Sırada kısa başlıklarla derlediğimiz haber turumuz var.
Son valiler kararnamesiyle Van'a atanan Vali Doktor Ozan Balcı kurum ziyaretlerine devam ediyor. Bu çerçevede Tarım ve Orman İl Müdürlüğü'nü ziyaret etti. İl Müdürü İbrahim Görentaş ve müdür yardımcıları tarafından karşılanan Vali Doktor Ozan Balcı, personelle tanıştıktan sonra Müdür Görentaş'tan sunum eşliğinde bilgi aldı. Van Sosyal Güvenlik İl Müdürü Abidin Göksoy, kendilerine yer tahsisinden dolayı Çaldıran Kaymakamı Hasan Hüsnü Türker'e teşekkür ziyaretinde bulundu. Kültür ve turizme büyük önem veren Vali Doktor Ozan Balcı, Van Müzesi'ni gezerek Kültür ve Turizm Müdürü Erol Uslu'dan bilgi aldı. Tarihe yolculuk yapmak isteyenleri Van Müzesi'ne gezmeye davet eden Doktor Ozan Balcı, Türkiye'nin en şık, en güzel, en zarif ve gezmesi en keyifli müzelerinden biridir dedi. Van'ın Çaldıran ilçesinde otomobilin kontrolden çıkarak şarampole devrilmesi sonucu 3 kişi yaralandı. Kaza Doğu Beyazıt Çaldıran Karayolu üzerindeki Demircik Mahallesi yakınlarında meydana geldi. Sürücüsünün ismi öğrenilmeyen otomobil kontrolden çıkarak şarampole devrildi. Van Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı ekiplerinin de müdahale ettiği kazada yaralanan 3 kişi ambulansla hastaneye kaldırıldı. Büyükşehir Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Dairesi Başkanlığı Kadınlar Okuyor, Van Güçleniyor projesi çerçevesinde Edremit ilçesinde bulunan Fidanlık Parkı'nda kitap okuma şenliği düzenledi. Kadınların 15 günde bir toplanarak kitap okuyacakları etkinlikte en fazla kitap okuyanlara ise çeşitli hediyeler verilecek. Van Valisi Doktor Ozan Balcı, Karayolları 11. Bölge Müdürlüğü'nü ziyaret ederek yetkililerden briefing aldı. Van Cumhuriyet Başsavcılığı Bilgi İşlem Müdürlüğü'nce atıl halde olan bilgisayarlar tamir edilerek eğitime katkı projesi çerçevesinde bir okula başlandı. Van'ın Çatak ilçesindeki Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde oluşturulan Geri Dönüşüm Koridor Kütüphanesi törenle açıldı. Yer sıkıntısı yaşanan okulda koridoru kütüphaneye çevirme fikrini ortaya atan Müdür Başyardımcısı Aynur Korkmaz ile Azat Babur ve kütüphaneden sorumlu Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni Rabia Soğan ile öğrencilerin çalışmaları ile eski eşyalar kütüphanede yeni halleriyle yerini aldı. Van Büyükşehir Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Dairesi Başkanlığı tarafından düzenlenen Gönülden Gönüle Dost Sohbetleri programı Ailemde Engelli Var konulu semineri ile devam etti.
AK Parti Van Milletvekili Abdullah Darvas, Türkiye'nin kişi başına düşen 1519 metreküplük su miktarıyla su sıkıntısı çeken bir ülke olduğunu ifade ederek, su kaynaklarını korumalı ve daha verimli kullanmalıyız dedi.